Telefon alıp satarak para kazanmak mümkün mü? Günümüzde en çok alışverişin gerçekleştiği ürünlerin başında telefon gelmektedir. Ayrıca bir telefona sahip olma yaşı 7-8'lere indiğinden dolayı bu önemli teknolojik ürünün arz ve talebi oldukça fazladır. Kendisine ek bir gelir yaratmak isteyen kişiler telefon alıp satarak para kazanmak ile ilgili ciddi bir araştırma içerisine koyulduğundan dolayı bu içeriği hazırlama ihtiyacı hissettim. Teknolojik ürünleri satarak para kazanmak günümüzde oldukça kolaylaştı. Özellikle ülkemiz insanının yeni teknolojik gelişmelere hemen adapte olmaya başarması ve teknolojik ürünlerin ticaretini kolaylaştırmıştır. Özellikle telefon ticareti günümüzün en kazançlı yöntemleri arasında yer almaktadır. Telefon alıp satarak para kazanmak çok zor olmadığından her köşe başında telefon alım satım dükkanları açılmıştır. Bu işi dükkan açmadan yapmak isteyen kişiler ise GittiGidiyor ve sahibinden.com gibi siteleri kullanarak gelir elde etmeye çalışmaktadırlar. Bu işten para kazanmanın en önemli noktası alırken kazanmaktır. Ticaretin temel mantığında da yatan bu düşünce ile hareket eden yatırımcılar telefon alışverişinden hatırı sayılır kazançları elde edebilirler. Ek bir gelir elde etmek amacıyla yapılan bu işi kimi zaman ana işe dahi dönüştebilmektedir. Telefon alım satımı ile ilgili bir araştırma içerisine koyulan kişilere önerim bozuk telefonları tamir edip satmalarıdır. Telefon tamiratı ile ilgili olarak yeterli bilgi ve birikime sahip biriyseniz bu işten inanılmaz karlar elde edebilirsiniz. İnsanların bozuk diye atacak oldukları telefonları alıp yedek parçaları değiştirip kullanılır bir hale dönüştürmeniz size ciddi bir kazanç sağlayacaktır. Bozuk telefon alıp yapıp satmak ile ilgili olarak önerebileceğim en iyi platformlar Letgo ve sahibinden.com'dur. Sadece telefon alıp satarak para kazanmak ile ilgili araştırma yapmayın. Bunun yanında bilgisayar, tablet ve diğer teknolojik aletlerin satışı ile ilgili de çalışmalar gerçekleştirebilirsiniz. Facebook ticaret gruplarına göz atarak veya kendi e-ticaret sitenizi açarak herhangi bir teknolojik ürünü satarak para kazanmak mümkündür. Teknolojik ürünlerin alım satımı ile ilgili olarak tecrübeleriniz var ise lütfen yorumlar aracılığıyla belirtiniz. İçeriğimi beğenip yorum yaparak bana destek olabilirsiniz.